Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle görünüşü kadar tadı da çok güzel olan bu tahinli barı yapacağız. Gerçekten tadı çok güzel oldu. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Yapımı çok basit ve pratik olan pişmeyen bu barımızı yapmaya geçelim. Malzemelerimiz de çok az zaten. Malzemelerimiz 4 yemek kaşığı tahin, 2 yemek kaşığı keçi boynuzu özü, 1 su bardağı yulaf unu ve fındık. Üzeri içinde 6 kare bitter çikolata kullanacağız. Kısaca yulafı nasıl un haline getirdiğimi göstereyim. Hiç büyük rondoya gerek yok. 2 dakikada, hatta 2 dakika bile sürmüyor. Böyle bızlatıyorum ve unum hazır. Unumuzu da hazırladığımıza göre artık yapmaya başlayabiliriz. Bir tane kase alıyorum ve içerisine tahinimi ekliyorum. Pekmezimi ekliyorum. Ve birazcık bunları karıştırıyorum. Yavaş yavaş yulaf unumu ekliyorum. Benim tam bir su bardağı aldı ama yine de siz kontrollü ekleyin. Ne olur ne olmaz. Bu şekilde ekliyorum ve karıştırıyorum. Şimdi elimle yoğurmaya geçiyorum. Yoğurup geliyorum. Evet, geldim. Şimdi hamurum hazır. Bunu streç film serdiğim borcama alacağım. Siz nasıl şekil vermek istiyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. Mesela ben uzun çikolata şeklinde olsun diye daha çok dikdörtgen yapıyorum. Ama siz ince ince de yapabilirsiniz. Ya da böyle lokmalık yapabilirsiniz. Kahvenin yanına falan koymak için çok güzel olur. Şimdi bu birazcık toparlansın diye buzluğa atacağım. O sırada da çikolatamı benmari usulü eriteceğim. Şimdi bu buzluğa gidiyor. Çikolatamız da ocağa gidiyor. Çikolatamızı da erittiğimize göre tarifimize devam edebiliriz. Buzluktan çıkarttım. Bu arada ben üzerine ahududu da koymaya karar verdim. Tamamen size kalmış. Neyle süslemek isterseniz. Önce bu şekilde yayıyorum ve daha sonra süsleyeceğim. Gerçekten tarif çok güzel oldu. Alt tabanında çok güzel tahin hissediyorsunuz. Üstü çikolatalı. Daha ne olsun. Gerçekten denemenizi ve benimle paylaşmanızı çok isterim. Nereden paylaşabilirsiniz? Açıklamalar kısmında Instagram hesabım var. Oradan bana resmini atabilirsiniz denerseniz. Ya da bu videonun altına yorum yapabilirsiniz. Beğenirseniz de videoyu çok güzel olur. <laughs> Bu arada ben bu evrede kesmeyi unutmuşum. Sonradan aklıma geliyor. Dolaptan çıkartıyorum donmadan. Hemen kesiyorum. Nasıl şekil vermek istiyorsanız dediğim gibi ben çikolata gibi istediğim için uzun uzun kestim. Sonra tekrar buzluğa koydum. Dondu. Şimdi zaten göreceksiniz. Evet, çok güzel gözüküyor gerçekten. Şimdi bunu güzelce dizeceğim ve hem Instagram'a çekim yapacağım hem buraya çekeceğim falan derken çikolatalar birazcık eriyecek ama artık onu göz ardı edebiliriz. İşte bu kadar uğraşıyorum arkadaşlar sizin için. Siz bu tarifleri görün, yapın, deneyin, sağlıklı kalın diye. O yüzden bir beğeniyi alırım yani, bir aboneyi alırım. <laughs> Gördüğünüz gibi erimeye başladı ama çok güzel gözüküyorlar hala. Tadı da çok güzel oldu. Kesinlikle Deneyin. Ay konuşamadım ya heyecandan. Kesinlikle deneyin bunu. Çok güzel gözüküyor. Cidden harika. Ben ara öğünde bir tane yedim ve yanında filtre kahve tercih ettim. Nasıl isterseniz öyle yapabilirsiniz. Buzlukta çok rahat saklayabilirsiniz. Misafiriniz gelir, ara öğünde canınız sıkılır, artık her şey aynı şeyleri yemekten sıkılırsınız. Bunlardan yiyin. Çok güzel. Tabi abartmayın, porsiyon kontrolüne dikkat edin. Bugünlük tarifimiz bu kadardı. Kanalımda bir sürü şekersiz tarifler var. Onları da deneyip benimle paylaşmayı unutmayın. Kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Bay bay.